Başarılar dilerim hocam.
2-3 kere ben takımımızı izledim zaten ve gerçekten iyi takım olduğumuzu düşünüyorum. Çok kalite oyuncular var. Yani Süper Lig'e çıkmak için gerçekten güçlü bir ekibiz. Tabii bunu çalışmalarla, tabii ki hatalarımız da var. Onu düzeltmeye çalışacağız. Tabii son maçta gerçekten güzel bir performanstı. Bütün oyuncuları tebrik ediyorum. Önemli bir galibiyet. Adana Demir gibi bir deplasmanda 3 puan almak gerçekten kolay değildi. Biz de onu başardık. Şu anda iyi durumdayız. Sadece dediğim gibi çok çalışmamız lazım. Bunu da devam ettirmemiz lazım. Sadece ben değil, bütün camia olarak bunu bizden bekliyor. Biz de aynı şekilde destek de bekliyoruz. Hem sizlerden hem taraftarlarımızdan destek bekliyoruz. Hep beraber bunu başaracağız inşallah. Biz bunun için geldik. Hedefimiz belli. Yani Süper Lig'e çıkmak. Dediğim gibi inşallah onu başaracağız.
Hocam yıllar sonra Türkiye'desiniz ama bu sefer antrenör olarak nasıl?
Ya ben hep Türkiye'deydim aslında. Tabii burada şey yapmadım. Burada iş yapmadım. Bosna milli takımdaydım 5 sene. Ama zamanı geldi. Burada 20 senede oynadık. Yani buradaki futbolu nasıl oynadığını, kimle oynadığını, oyuncuları çoğunu biliyoruz. Bunun için Türk futbolunda faydalı olmak istiyoruz. Bu da gerçekten başarıları yaşatmak istiyorum. İnşallah onu başaracağız. Yani bunun için bir şüphem yok. Kendime çok iyi güveniyorum. Şu anda takımıma çok güveniyorum. Başaracağız inşallah. Ya şu anda tabii zor maçlarımız var. Zor zor viraj ama her maç gerçekten zor. Özellikle PTT Ligi'nde hemen hemen her maçı final maçıdır. Bizim için de aynı. İlk önce tabii Karşıyaka maçını düşünüyoruz. Onlara iyice seyredip yani nasıl oynadıklarını, ne şekilde oynadıklarını hepsini izleyeceğiz. İzliyoruz da. Ona göre hem kadromuzu hem sistem taktik ona göre kuracağız. Dediğim gibi ilk maç Karşıyaka maçı. Her maçı final maçıdır. Yani gördüğünüz gibi bir iki maç üst üste alan takım yukarı çıkıyor. Bir iki maç kaybettiğiniz zaman aşağı iniyorsunuz. Bu böyle yani her ligde de böyle. Özellikle bu ligde böyle. Biz de bunun farkındayız. Dediğim gibi inşallah güzel bir başlangıç yapacağız.